Yemek rahatın nasıl Deniz abi, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar cümleten selamünaleyküm diyelim önce. Açılış yaparken bir abimizle karşılaştık. Ee, neredeyiz biz? Dört yoldayız. Dört yol, Dört yol hayvan pazarında.
Dört yol hayvan pazarındayım.
Seni tanıyabilir miyiz abi?
Benim adım Mehmet Şanlı.
Mehmet Şanlı.
Mehmet Şanlı.
Nerenin esnafısın abi?
Ben buranın dört yoldanım.
Dört yoldansın.
Eski esnaflardanım.
Eskilerdensin.
Aynen.
Tam bir şey diyordun, duyamadık seni. Ben açarken.
Tam az önce senin Ceyhan pazarını izliyordum ben.
Öyle mi?
Aynen öyle.
İyi, yağmurlu bir havadan Ceyhan'a da bekliyoruz bu yağmuru inşallah.
Yağmurlu bir hava. İnşallah inşallah. Tüm Türkiye'mize bekliyoruz.
İnşallah abi. Tamam, görüşürüz.
Bol bereketli olur inşallah.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Abi görüşürüz.
Şimdi açılış yapalım. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir duayla başlayalım. Rabbim bugün en acil olan e, sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Amin diyelim. E, acil şifalar dilediğimiz bazı hastalarımız oluyor. Hani böyle e, duaya muhtaç olan. Onlara kurban olduğum Allah'ım böyle yatakta yatalak olanlara, acı çekenlere, onların inşallah acılarını dindirsin. Onlardaki o ağrıları alsın, o sızıları alsın inşallah. Kurban olduğum Allah'ım onlara şifa nasip etsin Şafi adıyla. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve şu anda dört yoldayız. Dört yol küçükbaş ve büyükbaş hayvan pazarındayız. Size iki video, ayrı ayrı video yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bugün büyükbaş e, la başlayıp mesela e, bunu izleyeceksiniz. Arkasından da küçükbaş çekim yapacağım ama onu da bir gün sonrasına. Yani e, pazar sabahı şöyle kalktığınızda izleyeceksiniz inşallah. Haydi bakalım başlayalım. Nasıl olacak görelim. Büyükbaş hayvan pazarındayız şu anda. Yani büyükbaş videosu yapacağız. Cümleten selamünaleyküm. Abi Allah hayırlı işler nasip etsin. Nasılsınız, iyisiniz? Biz Ceyhan'dan geliyoruz buraya.
He dersen
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Bura, biz de buranın Evet.
Esnafı mısınız?
Şu adam Ne, ne konuşayım kardeş?
Abi e, biz merak ediyoruz. Şimdi Ceyhan'ı çekiyoruz, farklı illeri, memleketleri çekiyoruz.
Evet.
Dört yolumuzu da çekelim. Buranın da bir tanıtım olsun. Nasıl şu anda ne getirdik hayvan olarak?
Evet tanıdım. Hayvan olarak bir şey getirmedik. Bu, bu hafta bir beş tane düve aldım, evet.
Almaya mı geldik? He.
Beş tane düve aldım beslemek için.
Bakalım hangilerini aldık abi?
Bu malları aldım işte.
Şimdi Ceyhan'daki piyasayla buranın piyasasını bir ölçelim.
Evet.
Şimdi bu bunlar şey mi? Ee, ne derler ona?
Bunlar beslemelik.
Boğa altı mı?
Bu altı evet beslemelik düve bunlar.
Evet.
Bunları aldım, besleyeceğim inşallah. Boğa yapacağız. İnek yapacağız.
İnek olacak. Peki inek olacak kadar kaliteli mi bunlar sence?
Evet, kaliteli.
Nedir bunların fiyatları? Kaçar alabildik?
Bunlar aşağı yukarı yirmişer lira, yirmi bin lira tanesi bunların.
yirmi bin liraya alabildik.
Evet.
Pazarlığı verdik. Şimdi şu ineğin pazarlığını yapıyor. Bir tane inek alacağız inşallah.
Evet. Şimdi burada sen iki, dört, altı, sekiz bin, seksen binden verdin.
beş tane doksan, yüz.
He.
beş tane yüz milyar.
beş tanesi yüze almış oluyorsun.
Evet.
Ama sanki tam da yüzde değil yani biraz da aşağısı.
Aşağı yukarı. Ama ufak bir kırık var evet.
Ufak bir kırmışız. İsminiz neydi?
Baba İbrahim.
İbrahim abi. Başka ne var? Ne pazarlığı var şu an?
Şu an kafamda bir de şu ineği alacağım işte işte. Nasıl pazarlığımız var onu alabilirsek.
Bu inek ne? Önce bu ineği bir anlatalım.
Bu inek
Yani kısır mı?
bu inek kısır, zayıf, besleyeceğiz inşallah, sütünü içeceğiz inşallah bunun.
Yani kaç kilo sütü varmış bu haliyle?
Şu an on iki kilo sütü var bunun.
on iki kilo sütü varmış.
Evet.
E buna ne istiyorlar?
Buna yirmi beş milyar diyor arkadaşım.
yirmi beş milyar. Kaça biter sence?
Vallahi yirmi iki verdik biz, öyle duruyor daha pazarlıkta duruyor böyle.
yirmi iki. Satan abimiz kim?
Zaten abim, Abdullah arkadaşımdan alacağım inşallah.
Abdullah.
Sen bunu
Abdullah abi.
Dört yol merkez, merkezin adamı.
dediğim gibi yap ya Allah ya bismillah. Benim dediğim gibi bak yirmi yirmi iki yanlış.
Dedim sana İbrahim ben yirmi beşe. yirmi beş değil mi?
Ya yirmi üçe bunu hayırlaştır ona.
Yok yok yirmi beş sana. yirmi beş.
Bitirin abi şunu.
Ben ben söyledim kendisine.
Sen ne dedin? Ne dedin?
yirmi ikiye alak dedim, yirmi üçe alak dedim.
Ona vermedi.
A yirmi dört.
Yok yok.
Yok.
Ya ya dur hele ya.
Yok yirmi beş ona. Yok. Ona yine güzeldir.
Muhammed'e salavat edin ya.
Yine güzeldir.
Abdullah inan
yirmi dört.
Yine güzel.
ki ağır olur abi.
Ben yirmi üçe bana vermedi yani.
Ya vermiyorlar.
Ya yirmi dört la. yirmi dört.
Yok ağır olur.
Sen alıcın mı abi yirmi dört'e?
Yok
Ben satacağım ya.
Alıcım da yok. yirmi üç alıcım alıcım.
yok. Yok. yirmi beşe alsın.
Abdullah abi dur ya.
Ya şu ineği alacağız.
yirmi beşe alsın. yirmi
Hayırlı olsun.
Abdullah tam
yedi diyor da ona yirmi beş diyor.
Ya ben satmışım yirmi dörde.
nazlanıyor ya. Kardeş. İnan ki ağır olur abi. Ne dedin ne?
Yok yok inan yirmi üçe bana vermedi.
Ya sen vermeye bakma lan.
Vermedi bana. Tamam da yani biz de almışız.
İsmini bağışla bana abi.
İbrahim.
Başlasına yirmi yedidir ha.
İbrahim abi sen git hayırlı olsun böyle. Git. Gevşek yap.
Kardeş benim dediğim gibi Abdullah bak başkasının elini tutmam ha.
Başlasına yirmi yedi.
Senin elini tutuyorum ha.
Baba başlasına yirmi yedidir
Abi ben
Ya
sana öyle.
bırakacağım abi.
başkasının elini ne yapacaksın?
Nasıl yani?
Yok.
On bir söylüyor.
Abdullah inan ki yapamam ben şu ya. Olmadı.
Senin gözün kesmiyor mu yirmi dörde?
Benim gözüm kesmiyor yani.
yirmi dörde biter bu iş.
Ya bir sene mi tazadır mı var?
Bit, biter de benim gözüm kesmiyor.
Bir sene
Merak mı Abdullah abi yirmi dörde?
Ben ne dedi ne? Ya yine.
yirmi beş.
Ya ya diyor götüreyim.
Onlara ben onu beraberdim o.
Hı?
Böyle kaldı yani bana.
E ben onları da aldım, bunu da alayım diyorum işte. Bir lira da buna yazayım alayım arkadaş Allah.
Tamam da hani ben bak tek yirmi üç verdim vermedi. Vermedi.
Ya dedi ne yapayım?
Ya al yirmi dörde bunu al.
yirmi beşe alsın.
Yok.
Ha.
yirmi dört hayırlı olsun.
Yok.
yirmi beşe al.
Al ya abi. Kaç alıcı?
yirmi beş.
Ben dedim yirmi üçe.
yirmi beşe alayım ben.
Ya bir şimdi bir ticarette mesela sermaye söylendi miydi?
yirmi yedi ben başlasın. Para da fiyat.
Adam sermaye yirmi ikiye aldım dedi. Ben de bir milyar kar veriyorum. Allah bereket versin.
Karım hadi fatih etme ya sen uygun.
Kısa günün kârı arkadaş. Yallah.
Abi ya ne yapayım?
Ya verir Abdullah verir ha bak bak.
Yok yok.
Ben senin
Yok
Hayır olmaz.
elini tutuyorum ha.
yok yok valla vermem. Yok vermem.
Ya dur ya.
Yok vermem.
Abdullah.
Biz çağırın. Ne ne var? Bir sürü değil ya. Bir sürü mü? Adam ya.
Ya Abdullah abi verilir ya. Bu da bir gitsin
Yok yok.
Onlar roti.
ya.
yirmi yedi başlasın sana yirmi beş dedim.
Canın sağ olsun. Hayırlı yolun.
Dayı ya.
Hadi.
Ben şu dana, danaları bekleyeyim.
Vay Abdullah abi.
Olmadı pazarlarımız.
Olmadı mı?
Olmadı. Hangi kanal bu?
Allah. Bu Deniz Özandaç yazarsanız çıkar YouTube'da.
Ne?
Deniz Özandaç.
Cengiz Özandaç.
Deniz, Deniz. Deniz.
Deniz Özandaç.
Yıkandığımız, yüzdüğümüz deniz yok mu? Yazın YouTube'da çıkar.
Tamam. Ne zaman yayınlayacağım bunu?
Vallahi bir, bir saate inşallah yayınlanır bu.
Senin yayının uğursuz geldi. Pazarlığı bitiremedik vallahi ya.
Allah Allah, uyusu geldi.
Sert davranıyor adam.
Ya Abdullah abi hadi bak öyle dedirttirme ya bizi.
Başlasın yirmi yedi de buna yirmi beş dedim. Ya onun değeri var ya.
Yani değ- değmez mi bu hayvan ya?
Ya ben de senin elini tutuyorum. Başkasının elini tutmuyorum kardeş. Yok.
Yok yok abi.
Aslında yirmi dörde alınır bu hayvan. Bu hayvan bence var ya, bu hayvan yirmi dörde de alınır.
Vallahi ucuz değil ha. Bak ben yirmi yedi buçuk bin lira inek aldım.
yirmi o geçti ya.
Haram olsun yirmi dört yirmi beş olsun. Ya daha parasını daha bol verdim.
Geçti o. Getir bize ver.
Yok sütü evde süt için aldım ya.
Tamam ya. Bak adamı istemez.
Ya beni dinler misin kime?
Yok yok.
Ya beni dinle. Ya beni dinle.
Ben onu biliyorum.
Ne oldu ya?
Biri satmaya, biri
Ne oldu? Ne oldu?
Yok yirmi
Yok.
satmaya, biri almaya aslında.
Yok dinlemem.
Bak biz bak bakalım yirmi yirmi son.
yirmi üç dedik. He. Bunlara yirmi dört yok mu dedim babam. beş yüz lira atayım, abi
Ya o
Sen ne diyorsun?
beş yüzünü de vereyim.
ben yirmi beş son dedim.
Siftah et.
Son yirmi beş.
yirmi beşe. He?
Yok yok tamam.
yirmi beşe. Yok. Ben bu televizyon beni mahvetti bu internet
Yok yok ya.
<laughs>
beni mahvetti.
Biz yirmi tane adam oradan
Ya sen üstüne bir şey daha at, al bu inek. Değer bu inek.
Kardeş yok yok. Ben hiç hayır görüyorum. Bu iş.
Ne var arada dayı?
Dibolu. Yok.
Sen de sen sen.
iki yüz kesiyorum. iki yüz keseceğim ya.
Sen sen
Dayı git. Yok.
Ne var Sedat?
sen de yok yok yirmi dörde vermem.
İyi. Ben de dediğime geleceğiz şimdi ya. Ben vazgeçtim bana, almıyorum kardeş.
yirmi dörde
Hoşuna gitsin. Ben bana ağır geldi. yirmi beşten iki yüz kesiyorum. yirmi dört buçuk dedin sen.
Yok.
yirmi üç buçuk diyor ya.
yirmi beş son dedim. O dedi.
Ben yirmi üç buçuğa vereceğim aldım kardeş. yirmi üç dedim, beş yüz daha üstüne atayım. Aldığım belli, verdiğimiz belli. Abla sen niye böyle yapıyorsun ya?
Sen yirmi dört buçuk diyorsun ya.
Sen çok sert davranıyorsun ya.
yirmi dört dedi. yirmi dört buçuk abi sana yirmi dört değerlidir ya.
He? Yok. yirmi dörde yine verdim.
Bu inek değerli yani.
Siz öyle yapıyorsunuz ya. Abi iş yapıyorsun.
Ya yirmi dört iyidir ya.
Yok abi yok. Hayırlısı yok.
Yok yirmi dörde vermem sana.
Yok yok. Abla yirmi üç buçuk oluyorsa al beş yüz de verir, bir kalsın yirmi üç.
Yok yirmi dörde vermem. Yok yok yirmi dörde vermem.
Bu iş uzayacak, biz kaçalım.
yirmi dörde vermem.
Dönüşte bakarız bakalım. Selamünaleyküm. Allah hayırlı işler versin.
Sağ ol abi.
Piyasa nedir abi? Aldık mı, satıyoruz mu bunu? He?
Geri gidiyor abi.
Kaç paradır bu hayvan?
Vallahi ben değil.
Hayır hayır, tahmin bilirsiniz ama aşağı yukarı. Bu bir kısır bir hayvana benziyor. Evet.
Yok yirmi iki abi.
He? Yani öyle kısır olsa böyle yirmi bin lira civarı. Selamünaleyküm. Ne getirdik, ne götürüyoruz?
Vallahi geldi vallahi.
Hayvan ne getirdin?
Şey satamadım ya.
Sattın mı, satamadın mı? Ne getirdiydin?
Yok gelin.
Allah Allah. Burası küçük arkadaşlar ama piyasa aşağı yukarı aynıdır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abicim Ceyhan'dan geldik dört yolumuza. Ne var, ne getirdik, var mı hayvanımız? Bu hayvan kimin hayvanı?
Vallahi, vallahi inek benim oluyor.
İnek senin. Yaşı var mı?
Yaşlı.
Nedir bunun? Hamile mi? Boş mu?
Vallahi boş etlik yok.
Etlik. Kaç kilo gelir bu hayvan?
iki yüz kilo var.
iki yüz kilo var. Yani kaça satmaya düşünüyorsunuz?
Vallahi yirmi sekiz istiyoruz vallahi. yirmi altıya da biz alıyoruz.
yirmi sekiz. yirmi altıya aldık, yirmi sekiz istiyoruz.
Evet.
Peki var mı bir soran, fiyat veren?
Vallahi fiyat veren yok şimdi. Alıcı yok.
Allah Allah.
İstiyordu ama alan yoktur.
Evet, alan.
Biz de
Alan yok.
Yani biz yirmi altıya aldık.
istiyoruz, alan yoktur. Yem pahalı, et pahalı, satış ucuz, kimse alamıyor.
Anladım.
Yani böyle iş karma karışık olmuş, kimsenin kafanı bu işte yetmiyor. Allah selamet versin, işimiz zordur yani.
Allah Allah. Amin. Amin. Amin inşallah.
Bir torba yem dört yüz milyon para olmuştur. Zordur yani, hayvan beslemesi biraz zordur.
Zor, zor.
Adam o yirmi kilo et, süt veren bir ineği götürüyor kasaba veriyor. Kasap diyor et satılmıyor, millet diyor para yoktur. Nasıl olacak bilmiyorum. Allah selamet versin.
Allah yardımcımız olsun.
Yani zordur bu iş.
Aynen, aynen. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim nedir bu güzel hayvanın değeri?
Bu mu?
Evet.
Değeri kırk bin.
kırk bin. Nedir bunun cinsi?
Akbaş.
Akbaş.
Evet.
Hamilelik var mı?
Yok, kısır ete gidecek.
Kısır ete gidecek. Kaç kilo şu anda et var bunda?
üç yüz kilo.
üç yüz kilo. Buradan kaçtan kesiliyor?
yüz kırk.
yüz kırk liradan.
Evet.
Düve, ham düve.
Tam düve.
Erkek olsaydı,
altmış.
yani şu anda yüz altmışa kesiliyor mu?
altmış altmış.
Hayır hayır. Kesim kesim.
Kesim yüz kırk.
Kesim kaçtan kesiliyor? Erkek olsaydı yüz kırk beş.
yüz kırk beş.
Yani bu yüz yirmi yüz yirmi beş bahsedilen rakam burada daha mı yüksek? Demek ki inek yüz yirmi beş inek, yüz otuz beş düve, yüz kırk da tosun.
yüz yirmi beş inek. yüz otuz beş düve. yüz kırk da tosun.
Ama bu da tosun gibi diyorum. Bunda yüz kırka keserler mi?
Keserler.
Maşallah.
Et randımanı, randımanı yüksek.
Bu inek
O inek de
on yedi. Fiyatı on yedi.
on yedi. Niye buna on yedi deniyor?
Öyle şeyine göre, boyuna, sütüne göre.
Bu oyuna göre sütü ama sütü en, en kötü beş kilo vermez mi?
Verir.
En kilo beş kilo verir en, en kötüsünü arkadaşlar. Küçük bir ev ineği.
Bunun da on yedi lira fiyatı. Abi Allah razı olsun.
Sağ ol. Şu, şurada bir düve var.
Teşekkür ederim. Gel düveyi de çekelim.
Daha on altı.
Bu düve de on altı. Oradaki mesela boğa, boğa, boğa altı olan düveler vardı ya. O düvelerden daha ne kadar daha küçük bu?
Evet, evet.
Herhalde bir beş altı ay daha küçüktür.
Canlı
Değil mi? Bunlardan ufak.
aynı.
Bu on altı mı diyorsun?
Öyle bir biz
Sen burada mısın? İstanbul'da mısın? Sen telefonunu da söyle.
Benim sıfır beş yüz otuz sekiz
Evet. sıfır beş yüz otuz sekiz beş yüz seksen sekiz yetmiş dokuz yirmi bir.
beş yüz seksen sekiz yetmiş dokuz yirmi bir
Bu abimiz nerede oturuyor?
dört yok.
Dört yolda oturuyor. Eğer bu taraftaysanız böyle elinde bir inek var. Kesimlik böyle bir düve var arkadaşlar. Bir de şurada ufak inek var. O da mı senin? Bir de orada ufak bir inek var. Başka bu siyah danalar kimin?
Bunlar da benim.
Bunlara ne istiyoruz?
Bunlar, bunlara da otuz iki istiyorum.
Yani bunlar da kesimlik mi?
İkisine. Herkesine.
İkisi otuz iki olduğuna göre on altı lira tanesini istiyorsun. E ona da on altı diyorsun.
O biraz cinsi farklı.
Sercan'a vereceğim.
Tamam bu cins bunlar.
Bunlar etlik.
Sercan'a mı? Kaç?
Bunlar, bunlar mesela ne için?
Hangi kanal?
Etlik yani kilosu.
Yani onlardan daha mı iri bunlar, bunlar, ondan daha mı iri bunlar? Kaçar kilo gelir bunlar?
Bunlar yüz otuz kilo gelir.
He?
yüz otuz.
yüz otuz gelir mi bunlar?
Yok, gelmesi lazım.
Gelir gelir.
Ha, gelmesi. Cem.
Bunlar da on altışar.
Evet.
O da on altı.
O da o,
Oradaki de on altı.
o beslemelik.
Evet. Abi siz ne getirdiniz? Ne alıyorsunuz?
Vallahi ben Karsu'dan geldim, boş geldim.
Boş geldim hayvan almaya.
Abi mal, abi millette mal yok ya.
Nasıl?
Arsuz tarafında mal kalmadı.
Kesim kesim kesim. Herkes kestirdi diyor.
He, millet hep malını kestirdi. Mal yok.
Arsuz'da nasıl piyasa?
Abi Arsuz piyasa iyi, her yerde iyi de. Ee, hayvan yok işte.
Hayvan bulursak iyi de.
Köylü yani yemden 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 sütü ucuz aldılar. Yemin bağlı sattılar. Köylü bitti yani.
Peki en böyle kaliteli ineği kaça alabiliyoruz şu anda?
Abi inek ineğine göre ya. Dört,
Yani otuz kilo sütü olan güzel boylu poslu
abi elli, altmış, yetmiş kaliteye göre. Kaliteye göre.
kaliteye göre.
Irka göre. Boya posa göre.
Şuradaki hayvanlar sahipleri burada yanında yok. Bir gidip de en azından tahmini ne eder bir sorayım size. Bir gelinseniz eğer.
Ya orada sahipleri yok başlarında.
Yok ama aşağı yukarı.
Sofi'yle
Selamünaleyküm Sofim. En azından aşağı yukarı tahminisini ederini bilirsiniz. Orada başlarında sahipleri de yok ama.
yok.
Şimdi şurada girişte iki tane, dört tane, beş tane şey almış abimiz. Ee, boğa altı almış. Yani boğaya gelecek hayvan almış. Ee, yirmişer bin liradan almış. Mesela bunlar da boğa altı duruyor.
Evet.
Bunlar nedir sence? Tahminen ederi nedir bunların?
Yani bunlar ne yapar otuz beş bin lira?
He?
Bunlar ne yapar on beş on altı?
Ama orada on beş on altı derken on beş on altıya vermezler ya bunu abi.
Hangilerini?
Şunların tanesini.
Bunlar biraz zayıf ama o o etli.
He, zayıf olduğu için diyorsun. Ama bacaklı hayvanlar.
Evet, kasalı. Bunlar besiye gidiyor.
Kasalı. Yani bundan inek olmaz mı sağındaki bunların?
Olur, olur.
Olur değil mi? Yani
Bakarsan olur. Hani derler ya, bakarsan bana, bakmasan daha.
şimdi onlar yirmişer istiyorlar ya, bunlara da kaça verirler?
Ha, sahibi, sahibi burada bak geldi.
Bunların mı? Şunların mı?
Konuştu şu an. Sahibi bu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah hayırlı işler versin.
Sağ olasın.
Seni tanıyabilir miyiz abi?
Murat Güllü.
Murat abi şu düveler önce sorayım, senin mi?
Yok.
Onlar ne istediklerini biliyor mu?
kırk beş bin.
kırk beş bin.
Çiftine.
Çift yani yirmi ikişer buçuğa geliyor.
He, yirmi iki buçuk.
Bak gördün mü, ondan bile fazla istiyorlar. yirmi ikişer buçuk. Bu hayvanların cinsi nedir? Irkı nedir? Bize bunları bir anlatabilir misin? Fiyat nedir? Şu boz olan
Boz olan üçünü bir aldım ben bunların üçünü.
üçünü bir aldın.
Üçünü.
Yani burada ne var? Sementa var.
Evet.
Şu kırmızı olan ne, ne cinsi bilmiyorum ama sen de bilmiyorum.
Ben de.
Nedir? Ne kaça aldık veya kaça satıyoruz bu hayvanları?
doksan üç bin liraya aldım bunu.
doksan üç bin liraya aldık.
Evet, kurbana besleyeceğim.
Yani otuz birer bin lira mi? otuz, otuz bire mi geliyor?
Bu aşağıda onlar fazla.
Evet.
Yani öyle.
Böldüğüm zaman ona geliyor.
Evet, otuz bir.
O zaman bunlar kapak atarlar.
Atar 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 olan ikisi.
İkisi atık diyorsun.
Atık atık.
Bunlar, bunları şeye besleyeceğiz, kurbana besleyeceğiz.
Evet, kurbana.
Nerede yapıyoruz bu esnaflığı?
Arsuz.
Arsuz'da.
Evet.
Bir bize kesin fiyatlarla ilgili bir fiyat verebilir misiniz? Yani danaydı, boğa şeydi, erkekti, düveydi.
Dana şu an karkas yüz kırk lira Arsuz'da.
Arsuz'da.
yüz kırk lira.
Yani kesiyor, asıyor sana tüm karkası yüz kırk lira.
Evet. Evet, yüz kırk lira. Evet.
İnek olsa değişiyor.
Evet, bizde ile kesim yok.
İnek yok. Düve ile erkek dana mı?
Hepsi dana.
Hep dana.
Hepsi dana.
yüz kırk liradan. İyiymiş vallahi. Abi teşekkür ediyoruz sana.
Daha var, gel.
Şuradaki hayvanlar senin değil değil mi? Onlar da mı senin?
Bunlara damızlık aldık.
Şu iki tane mesela küçük.
İki tane bak damızlık var burada. Bunlar iki tane damızlık aldık. Biri simenter.
Tamam. Bunların nedir fiyatı?
on altıya aldık bunların çiftini.
sekiz sekiz on altıya aldık.
Evet.
Yani tabii sen bunu aldın ama satarken de tam bu fiyattan vermeyeceksin.
Yani.
Yani kaça gider bunlar?
Sekiz buçuk de.
sekizer buçuğa.
Bu da Akbaş.
Bunları aldın mı getirdin mi?
Buradan aldım bunları da. Bu Akbaş.
Sen sen pazarı sen bitirmişsin maşallah ya.
Ha, bu Akbaş.
Tamam.
Bunun da fiyatı on sekiz lira.
Bu akbaş dişi erkek mi?
Erkek.
İkisi de erkek abi.
Kaça aldık dedik bunu, kaç para dedik?
on sekiz lira.
On sekiz.
Sen buradan mı aldın yoksa üstüne koyup
Buradan aldım, buradan on sekiz.
on sekiz lira.
Bunu da buradan aldım yirmi dokuz buçuk lira. Bunu besleyeceğim. Bunu beslemeli.
yirmi dokuz buçuk.
Bu da yirmi dokuz buçuk lira.
Bu süt,
Kapak atmaz bu.
bu süt ırkı değil, et ırkı mı?
Evet.
Bu yirmi dokuz buçuk, bu on sekize mi alındı?
Evet. on sekiz.
Peki bunları gördüler yayında diyelim. Ya ben bunlardan birini almak istiyorum dediler. Sana nasıl ulaşacaklar?
Telefon numarası söyleyeyim mi sana?
Söyle telefonunu abi.
beş otuz sekiz dokuz yüz on yedi yirmi üç seksen dokuz.
Evet. beş yüz kaçtı?
beş otuz sekiz dokuz yüz on yedi yirmi üç seksen dokuz Murat Güllü.
Evet. Murat Güllü. Murat abi sana teşekkür ediyoruz.
Bak burada davalar da var da. Bunlara bakacağım mı?
Senin bunlar. Şimdi geçeceğim, geçeceğim.
Hepsi bunlar da benim.
Şimdi küçük başa geçeceğim. Burada bu yayını bitirelim. Arkadaşlar çok fazla inek yok piyasada. Ha, belki biz de biraz geç kalmış olabiliriz.
Gerek yok.
Ama hemen hemen hepsinin fiyatını öğrendik. Kilo fiyatlarını, dana fiyatlarını, inek fiyatlarını. Peki şu anda diyelim ki inek buzağı yok. Hayvanın altında buzağı öldü. Altına yakmak için buzağı arıyorlar. Yeni doğmuş buzağlar
yedi simentler yedi bin lira sattı sabahtan. yedi bin. Yeni doğmuş.
sabah yedi bin liraya.
yedi bin sattı erkek.
Holstein olsaydı
O da yani dört ile beş arası.
dört ile beş arası.
Evet. Yeni doğmuş ha. Sabah bir satıldı yedi bin liraya.
Yani emme, emecek hayvan.
Emecek evet, yeni doğmuş yeni. Simenter yalnız.
Arkadaşlar evet. Ee, kesim fiyatlarını öğrendik. Burada da aynıdır hemen hemen değil mi?
Aynıdır aynıdır.
yüz kırk diyordun ya sen.
Aynı.
Burada yüz kırktır.
Aynı.
Arkadaşlar burada da yüz kırk lirayla yüz otuz lira arasında, yüz otuz beş lira dişi, er, burasını sorduğumuzda yüz otuz beş lira dişiye, yüz kırk lira erkeğe denildi. Hatta yüz otuz beş lira dişi ama şey olacak. Ee, ne derler ona? Ee, düve, düve olacak. Düve kesimi yüz otuz beş yüz kırk da boğa kesimi denildi. Bu Arsuz'da da böyleymiş. E, dört yolda da böyle. Ceyhan'da, Adana'da nedir? Bakacağız onlara da bu hafta inşallah. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.